Modern tıp yaklaşımı biyopsikososyal model adıyla kavramlaştırılır.
Evet.
Ne demek biyopsikososyal model?
Zülfikar Hocam da işaret etti.
Üç ayrı alanı tıp önemser, dikkate alır. Biyo dediği beden,
Hı hı.
psiko dediği ruh, ruh sağlığı, sosyal aynı zamanda kişinin içinde yaşadığı vasat, aile, cemiyet. Tıp, e, geleneksel tıp anlayışı nedir? İşte bedeniyle ilgilen, ilacı ver, ameliyat et, kes, at. Hayır. Yani bu çok eksik bir tıp anlayışı. Her branştan hekim muhakkak hastanın ruh sağlığıyla da, çevresiyle de, ailesiyle, sosyal ortamıyla da yani muhakkak ilgilenmek zorunda.
Ve kendini aşan bir durumsa galiba destek alması gerekiyor diğer alanlardan, değil mi?
Tabii tabii. Yani bizim gibi ruh sağlığı uzmanları beden sağlığını da aynı zamanda çok son derece önemsemek zorunda hastalarının.
Disiplinlerden.
Ee, bu önemli bir şey.